Merhaba arkadaşlar, Kostüm Gece'nin gece hashtag Kostüm Gece'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni görevler yapacağız. Yapacağız şey karar çarkından. Ben zaten hazırlamıştım karar çarkını ve şimdi başlayalım, döndürüyorum. Bu arada bunlar biraz daha değişik. Ah. Ne çıktı? Brown ikinci yıldız gücünü al. Maça gir, ikinci olamazsan oyunu sil. Ah çok güzel. En kötüsünü en başa kaldık ha. Evet arkadaşlar, Brown ikinci yıldız gücünü seçtim. Ha, benim kostüm seçesim var.
Oh yeah, turning up the boombox. Let's do this. Ooh, you got destroyed.
Bunu alacağım. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Tabii internet sıkıntısı yaşıyorum. Ben bağlantı gitti ya. Hey arkadaşlar, bağlantı bir daha gidiyorum. Evet arkadaşlar, girdi oyuna.
Gotta get that loot.
Neye girdin artık?
Easy. Oh no, you did. Boombox, baby. Ooh, I was lagging.
Lan var ya, ben senin yapacağın işi. Neyse arkadaşlar, görevi yerine getirmeliyim sonuçta. Tamam arkadaşlar. Dön arkadaşlar. Bak yine bu gelmesin, bu gelmesin. Yeterli birinci olamazsan şey et. Neyse artık ya. Of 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 ya. Evet girdik arkadaşlar. Hesaplaşmaya kaldık. Lan ayım ölmüş. Kim var lan? Pro varmış ya. Hayır.
Gelişmeleri sonra haber vereceğim. Sidut. Evet arkadaşlar, küfrettim. Devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, yeni kart çevirdim. Şey, şey çıktı. bir ile iki maçta ilk üçe giremezsen e, en sevdiğin kanalına aboneliğinden çık. Evet arkadaşlar. Bir nerede şimdi? Bir nerede? Bir nerede? Buldum.
Sweet nectar.
İlk üçe girmeye çalışacağım iki maçta. Evet girdim de şu kutuya vurması gerekirken. Yani ne kıramazmışım ya. Evet arkadaşlar, bir kişi daha olsun iki üçe gireceğim. Ama giremiyorum. Herkes yanıyor. Şu Spike'ı öldürecektim, öldüremedim. Zaten kişi de ölmek istemiyor herhalde. Şu Max ölsün. Max hak etmiyor burada yaşamayı. Hadi. Ölemez misin ya? Bir kişi. Of. Hadi öldürebilirim. Evet öldü. Öldürdüm. Evet arkadaşlar, herhalde bunda belki birinci bile olabilirim. Hayır. Mal gibi Spike'ın dibine girdim. Ha, gaza öldü sana. Evet, bir canla kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdim.
Ne görevi?
Bir ile iki maçla ilk üçe giremezsen en sevdiğin kanalın aboneliğinden çık.
Giremiyorum şey.
Lan internet sıkıntısı var. Neyse arkadaşlar, görev görevdir. Evet arkadaşlar, en sevdiğim kanalın aboneliğinden çıktım. Bir daha abone olmayacağım bu kanala. Ama size öneririm ya, iyi kanal. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Bay bay.